Şarj Allah belanı versin. Bilgisayar kasıyor. Gel, gel buraya. Tamamdır. Hem masa üstünden kayıt alıyorum, yani yedek olarak kamera kapanırsa ee, yedek bir kaydımız olsun diye yapıyorum bunu. Bel, belki videonun bir kısmında webcam olamayabilir, bu yüzden e, şarjı biterse kapanır diye arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben kutu açılımları yapıyorum. iki üç tane yaptım aslında. Hep yapıyorum gibi dedim de iki tane yaptım da. Ne zamandır diyordunuz ki yeni video at, yeni video at, yeni video at, yeni bir video içeriği yoktu. Aklımda aslında şey vardı. Habbo'da bir günümü nasıl geçiriyorum diye. Ee, R P kasabası, roleplay kasabası e, açmayı planlıyordum. O, o da yapılırdı ama videosu çekilecek bir şey değildi. Ki e, narıma bir karşılık geldi. Evet. Yine bir kutu geldi arkadaşlar. Bu cracker e, şeyine benziyor. Ama yelek, yani şöyle diyeyim. Ana sayfadaki buna benziyor. Bunun olasılıkları var mı bilmiyorum. Şu an bir e, şu... Aynen. Yine bir duyuru yok arkadaşlar. F beş çekeyim, belki o zaman gelir. Aynen. Yani bunda bir olasılık yok. E, kesin olarak nadire çıkıyor arkadaşlar bu arada. Ama hangi renk çıkacağını artık bilmiyorum. Şöyle bir yapalım. Kaç lira gelmiş? altı lira gelmiş. Bunu bilmeyenler de böyle gizli şeyler var işte. Gizli değil de. Hatta şöyle yapıp bakın. Odaları açıp şunu şöyle yapıp bir odaya gittiğinizde ana sayfayı dönüp ee, şöyle yaptığınızda gördüğünüz gibi beta butonu çıkıyor arkadaşlar. Bunu da çok kişi bilmez. Şöyle yapalım. Envanter geri gelsin. sekiz tane almışız. Zaten krediye bakarak da anlayabiliriz bunu. Ee, on tane almış bulunuyoruz arkadaşlar. Şöyle envanterimi de göstereyim arkadaşlar artık. Dedim meraklandırayım bari bir şeyler yapmış olurum falan dedim. Ee, envanterim böyle arkadaşlar. İlk sayfa falan. Ben genellikle zaten eşyalarımı odalar, odalarıma koyduğum için göstermek istemiyordum bunları. Ee, sebebi yani envanterim zaten bol gözükmüyor. Bildiğiniz gibi benim bütün odalarımda doldurmaya çalışıyorum böyle. Envanterimde duracağına orada dursun diyorum. Yani çoğu şey hala burada mesela. Canımı sıkar bunlar. Bunlarla bir oda açamadığım için. Ee, yani buldukça oda fikri veya bir şey içeri bulduğumda onları açıyorum arkadaşlar. Envanterimde görmüş oldunuz. Ee, şöyle gelelim.
O beta'ya tıkladığımızda bir şey olmuyor arkadaşlar bu arada. Şimdi ağaç kulübesinde mi açalım? elli K kredi odası, takas odasında mı açalım? Bilmiyorum ama elli K kredi takas odasında daha çok reklamımız olur gibi geliyor. E, o da promosyona basamayacağım. Ördek kredim yok maalesef ki. Şöyle bir basalım. Ama blurlamaktan yoruldum yani. Her videoda böyle ana gözükmüş mü gözükmemiş mi gereksiz bir telaş oluyordu. Sizi heyecanlandırmak istiyordum ki beklediğim tepkiyi alamadım yine. Salih. Bakın arkadaşlar şöyle yapmayın işte bana. Yani bakın ben yirmi beş krediyi yolda bulmuyorum. Gördüğünüz gibi para yatırıp çektim daha ben bu krediyi. E, para yatırmak da ayıp da bir şey değil de yani. E, İstemek, dilenmek hoş mu yani? Emeğiniz varken bir şey. Abi kasanamıyorum, çok fakirim, nasıl olacağım? Ben ben bu zamana kadar böyle para çekerek gelmedim zaten. Ben yedi yıllık oyuncuyum arkadaşlar. Son bir senede para çekmeye başladım. Son bir seneden önce de ben zengindim zaten. Çoğu odamı biliyorsunuz zaten. Bilenler bilir. O cami falan ben yani ben de kredi yokken yani bir iki krediyle bulduğumda mobilleri toplaya toplaya yaptım ben onları. Ee, yani çok var abi. Şunu verir misin? Çok külçe var. Şunu verir misin? Sizin için dağıtım yapmaya baş... e, yılbaşında dağıtım yapacağım. İki gün sonra salı günü. Pardon iki gün sonra diyorum. Üç gün sonra salı günü. Yılbaşında saat dokuzda olacak bu arkadaşlar.
Evet abi. <laughs> Güzel, tamam. İlki çıktıysa gerisi gelir. Yani bu da bizim kendi totemimiz oldu artık. Hop, bir tane daha mavi. Yeşil. Ben hızımı alamayacağım. Dört tane daha alacağım abi ya. Abi önümde durmasanız. Ya bu gelmemişti. Bu da gelmiş oldu. Mavi güzel. Ee, kötü geliyordu arkadaşlar. Anasını satayım. <laughs> Tamam, birisi iki tane garanti demişti ama. Abi çok geç geldiniz ya. Ben o ara daha da alayım. Ha, mavi çıktı. Ee, iki tane çıkarttık.
Oo, kasmaya başladı. Ha batarya. Allah belanı versin beşen.
Ne olur kapanmadım de bak. Ne olur kapanmadım de. Ne olur ya.
Turuncu. Mavi. Üst üste koyup açıyoruz artık. Toteme bak. Abi. Baş abi baş. Altınlar inşallah çok değerlidir ki köşeyi dönelim. Çünkü çok kötü çıktı. Abi ya olmadı bu video ya. Olmadı, olmadı. Olmadı abi. Bir de şunları açalım artık son olarak. <laughs> Bok. Bok çıkıyor. Lan ayağa kalkamıyor. Bok. Anasını satayım. Onu da diyecekler şimdi. Önceki videoda demişsiniz altın kutuyu neden açmadınız? Altın kutudan yüzde yüz ihtimalle taç çıkıyordu. Taş ne derseniz şu zaten. Ben bundan çıkartmıştım. Ondan bir daha çıkartmadım. Evet, altı yüz kredi buraya gitti. Abi altı yüz kredi buraya gitti ya. Yani iki tane inşallah döndürebilir yani iki tane altın. Diğerlerini artık hatıra olarak saklanır. Aynen. Payday'dan bakalım Payday'dan ne kadar gelecek? iki yüz kırk yedi kredi, iki bin iki yüz yirmi sekiz kredi harcamışım. Ee, şu on dört günde. <laughs> Yedekleri iki yıl saklar belki ee, adı neydi lan? Amorti ederiz yani. Daha fazlasını verirler altınlar. Altınlar üç yüz kredi civarı ediyorsa harbiden yani teki çok iyi o zaman. Yani harbiden çok iyi. Aklıma Mertcan Tomay'ın şey geldi. Kabulümüz. Evet. Arkadaşlar çok merak ettiğiniz şey geliyor. Envanterimde ne var?
Beraber çantamda ne var videosu çekeceğim.
Ee, envanterimde şunlar filan bakın. Oda turu da yaptırırım da belki bir zaman sonra ya da bu videonun içinde koyarım. Ee, envanterimde bunlar var arkadaşlar. Böyle hızlıca geçiyorum. Durdura durdura isterseniz meraklısınız, çok meraklıysanız. Bakarsınız arkadaşlar. Şöyle yani o kadar eşyam yok. Abi çok zenginsin falan diyenler hadi bir oradan. <laughs> Çok fakirim arkadaşlar ben. Ha. Yani burada bir altmış dokuz konum var o kadar yani. Bakın diğerlerinde zaten bir tekrarla var. Ee, üç beş bir şey de burada var. üç yüz. Sadece gördüğüm bakın. Değerli olarak gördüğüm üç yüz bar var burada. Yani burada da bir şey yok zaten.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar be. İki son videoları zaten baş olmuştu. Bu videoda da baş oldu. Bari envanterimi gösterdim deyip prim kasarım ya. Neyse arkadaşlar, harbiden moralim bozuldu ya. Görüşmek üzere. Kamera da düştü ya la bu videoda. Çekiyor mu lan? Ha?